Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yine çok eğlenceli ve keşke benim olsa diyeceğimiz bir video ile daha beraberiz. Bugün hoparlörü inceleyeceğiz ama bildiklerimizden değil, arabacı hoparlörü. Bu fantastik konseptin sahibi İXOOST firması. İXOOST, İtalyan menşeli bir müzik aksesuarı üreticisi. Bu ürünlerin diğer müzik kutularından yani hoparlörlerden ayıran en önemli özelliği kullanılan materyallerin gerçek olması. Marka Ferrari, Maserati, Lamborghini, Mercedes gibi başyapıt ürünlerin yüzde yüz gerçek panjur, manifold, egzoz borusu ve difüzör ürünü kullanarak Bluetooth'lu hoparlörler üretiyor. Gerçek bir arabacının evinde olması gereken gerçek bir aksesuar. Aynı zamanda sadece araç markaları ile değil, otomobil lastik markası olan Pirelli, modifiye firması olan Abarth ile de güzel işbirlikleri, ürünleri mevcut. Modeline ve özelliklerine göre değişkenlik gösterse de hoparlörlerin fiyatları yirmi bin dolara kadar çıkıyor. Peki ya sen evine böyle bir aksesuar almak ister miydin? İsteseydin hangi modelini tercih ederdin? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.